Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde tek çift fonksiyonlar konusunu işleyeceğiz. Tek, çift fonksiyonlar. Önce bu konuyla ilgili tanımımızı yapalım. F, biliyorsunuz f fonksiyonunu gösteriyordu. R'den R'ye tanımlı. R'den çift çizgili süslü R'den kastedilen şey reel sayılar, yani en geniş sayılar kümesi. F, R'den R'ye tanımlı bir fonksiyon olmak üzere. F, R'den R'ye tanımlı bir fonksiyon olmak üzere her x eleman reel sayı. Her x eleman reel sayı demek reel sayılardan seçilen herhangi bir sayı, herhangi bir eleman demek. X burada değişkeni ifade ediyordu. Reel sayılar içinde herhangi bir sayı için eğer ki fx fonksiyonu f eksi x'e eşit oluyorsa f'ye çift fonksiyon, eğer f eksi x fonksiyonu eksi fx'e eşit ise f'ye tek fonksiyon denir. Çift fonksiyonlar arkadaşlar eksileri yutar, tek fonksiyonlar eksileri işlemin önüne gönderir diyoruz. Örnekleriyle pekiştirelim. Birinci örneğimiz. Fx eşittir x kare eksi 3 fonksiyonunun teklik çiftlik durumunu inceleyiniz. Çözüm dedik. Arkadaşlar bir fonksiyonun tek ya da çift olduğunu belirleyen kriter f eksi x'tir. Fonksiyonu aynı şekilde eksi x'li olarak çözdüğümüzde eğer işlemin sonucunda eksisiz fonksiyon aynısını buluyorsak çift, eksili komple fonksiyon olarak buluyorsak tek diyeceğiz. F eksi x'i incelemeye başlıyorum. Her x gördüğüm yere eksi x yaz demektir bu. Yazalım. X'e gördüğüm her yere eksi x yazıyorum. Eksi x'in karesi eksi 3.
Biliyorsunuz ki her negatif sayının çift kuvveti pozitiftir. O zaman eksi x'in karesi x'in karesine eşittir. Eksi 3 ise hiçbir işlem yok. Onu aynen bırakıyorum. Bakınız f eksi x dediğim şey sonuçta fonksiyonun kendisine eşit oldu mu? Evet, fx'in kendisine eşit oldu. O zaman f eksi x eşittir fx olduğu için bu bir çift fonksiyon olur. Yeni bir örneğimiz gx eşittir x küp eksi x. Burada bir duruyorum. Arkadaşlar fonksiyonlar her zaman f ile gösterilmez. F'den sonraki ardışık harfleri olan F, G, H gibi harflerle de gösterilmeye devam edebilir fonksiyonlar. Devam ettim. Gx eşittir x küp eksi x fonksiyonu tek midir? Çift midir? Çözelim. Çözüm dedim. G eksi x'i buluyorum arkadaşlar. G eksi x demek fonksiyonda her x gördüğüm yere eksi x yazmam demektir. Eksi işlemin eksisi, x gördüğüm yere eksi x yazdım. İşlemleri yapıyorum. Negatif sayıların tek kuvvetleri her zaman negatiftir. O zaman eksi x'in kübü, parantez açtım, eksi ile x'in çarpımı artı x. Bakınız arkadaşlar, burası gx fonksiyonun eksi parantezine alınmış hali. Ben bu artıyı eski haline döndürürsem, eksi çarpı eksi dersem ve işlemdeki her eksiyi parantez dışına alırsam, alıyorum. Eksi parantezinde x küp, bir tane eksi giderse diğer x kalır, eksi x. X küp eksi x gördüğünüz gibi gx'in kendisiydi. Eksi gx oldu. Demek ki g eksi x fonksiyonu eksi gx'e eşit oluyorsa, eksiyi dışarıya gönderiyorsa bu bir tek fonksiyondur. Yeni örneğimiz Pardon. Üçüncü örnek. Hx, F, G, H gibi harflerle devam edebilirler demiştim. Hx eşittir x kare artı 2x artı 1 fonksiyonu. Şunu eksi 1 diye düzelteyim. Fonksiyonu tek midir? Çift midir? Bakalım arkadaşlar. Çözüm dedik. Ne yapıyoruz? H eksi x fonksiyonuna bakıyoruz. H eksi x fonksiyonu, her fonksiyonda her x gördüğüm yere eksi x'e çevireceğim. Eksi x'in karesi artı 2 çarpı eksi x eksi 1. Toparladım arkadaşlar. Eksi x'in karesi, biliyorsunuz her sayının çift kuvveti pozitiftir. Negatif sayıların da çift kuvveti pozitiftir. Eksi x'in karesi x kareye eşit bulunur. Artı ile eksinin çarpımı eksidir. Eksi 2x, eksi 1'de hiçbir işlem yok. Olduğu gibi bıraktım. Peki şimdi burası hx fonksiyonunun eksilisine mi eşit, kendisine mi eşit? Bir kere kendisine kesinlikle eşit değil. X kare aynı ama 2x'in başındaki sayı kat işaret değiştirmiş. Demek ki hx fonksiyonu h eksi x eşit değil. H eksi x'i bulduk biz. Hx'e eşit değil dedik. Peki h eksi x fonksiyonu eksi hx'e eşit mi? Onu bulalım. Eksi hx demek h fonksiyonu komple eksilisini al demektir. İçeriye dağıtırsam eksi x kare eksi 2x artı 1 olur. Bakınız fonksiyon buna da eşit değil. Peki bu fonksiyon eksilisine eşit olmadı. Kendisine de eşit olmadı. Demek ki bu fonksiyon ne tek ne de çift fonksiyondur arkadaşlar. Yani tek ya da çift fonksiyon değildir. Öyle bir fonksiyondur. Bakalım teklik ve çiftlikle ilgili başka fonksiyon örneklerimiz var mı elimizde? Pardon.
Yoksa bir tane not yazıp devam edelim. Tamam, artık not yazıp bırakalım arkadaşlar. O zaman size şu notu yazabilirim ben. Eğer fonksiyonda x kare, x üzeri 4, x üzeri 6, x üzeri 8 ve sabit sayı, şuraya x üzeri 2n diyeyim. 2n biliyorsunuz çiftleri gösterirdi. Demek ki x'in üzeri çift olanlardan ve sabit sayı varsa bu fonksiyonlara çift fonksiyonlar denir. Eğer ki bir fonksiyonda x, x küp, x üzeri 5, x üzeri 7, yani x üzeri 2n eksi 1. 2n eksi 1 tek sayıları temsil ederdi. Eğer x'in üzerleri sadece tekse arkadaşlar bu fonksiyonlara tek fonksiyonlar denir. Yani biz çift ya da tek fonksiyon olduğu durumu çiftlik ve teklikle ilgili şu kuralları uygulamadan da kısa yollardan bulabiliriz. Örnek. Bakalım. Fx eşittir x üzeri 6 eksi 3x kare artı 4. X'lerin üstüne baktım. X'in üzeri 6, x'in üzeri 2. Burada sabit var. Üzerlerin her biri çift ve sabit sayı olduğunda burada fx çift fonksiyon olur arkadaşlar. İsterseniz f eksi x'e bakarak uygulayın. Yine çift fonksiyon bulursunuz. Bu birinci örneğimizdi. İkinci örneğimiz. Gx eşittir x üzeri 5 artı 3 x küp eksi 6x, bu kadar. Eksi 6x. Fgx tek mi çift mi? Buna bakalım. Arkadaşlar şuna dikkat edin. Bizim işimiz katsayılarla değil. Hocam burada 6 var. 6 çift bir sayıdır. Hayır. Bizim işimiz katsayılarla değil. Bizim işimiz x'in üstündeki sayılarla. Önce şunu belirtelim.
Eğer hiçbir sayının üzerinde herhangi bir üst yoksa orada gizli 1 vardı. Şimdi bakıyorum. X'in üzerindekiler 1, 3, 5. Hepsi tek sayı mı? Evet, x'in üzerindekiler hepsi tek sayı. X'in önündekilerin ne olduğunun önemi yok. X'in üzerindekilerin hepsi tek sayı olması gerekir. X'in üzerindekilerin hepsi tek sayıysa bu bir tek fonksiyondur. Üçüncü örneğim. Hx diyelim biz de. Hx eşittir x üzeri 8 artı 7x üzeri 6 eksi 3 x üzeri 5 artı 1. Tek mi? Çift mi? Onu inceleyelim. Arkadaşlar x'in üzerlerine bakıyorum. 8 var. Çift. 6 var. Çift. Sabit zaten çifte girerdi biliyorsunuz. Ama burada x üzeri 5 var. Çift, çift, tek, çift. Demek ki bu fonksiyonlar ne tam olarak tek ne de tam olarak çift fonksiyon. Demek ki hem çift kuvvetler hem de tek kuvvetler varsa bu fonksiyon tek ya da çift fonksiyon değildir arkadaşlar. Tek ve çift fonksiyonlarla ilgili anlatabileceklerim bu kadar. Bundan sonraki dersimizde parçalı fonksiyonları işleyeceğiz.